Birinci tuzak. Barış Hocam ne olduğunun farkında bile değil. Ve bu güzel sürpriz. Kapı yüzüne kapanacak. Yanlış değil. Ve o sıra Barış Bey'in ne yaptığını izleyelim. Evet. Ben hiçbir şeyden haberi yok. Şurayı da kapatayım da. Çakma, çakmasın. Sen kaz lan geli. Beni hala görmedim lan bu. Evet, amaçsızlık peşinde Barış Hocam. Kurtulursun. Hemen dışarıya çıkıp devre ne kadar büyümüş bakalım. Bakalım. Bakalım arkadaşlar, son duvarlarda çekildi ve çekildi. Ve Barış Hoca kurtuldu. Şerefsiz. Ahlaksız. Utan lan. Utan lan, o kadar tuzak yaptı. İkinci tuzak. Ama kendini güvende sanmaya devam ediyor. Ve olan şey. Kurtulma çabaları. Odaya gideceksin. Hemen götürmeyi de biliriz. Hadi yürü. Bam! <laughs> Ya. <laughs> Benim güzel trollcü kuzenim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Gel lan, elmasları da çalma ahlaksız. Gel. Gel hadi gel. Gel, acıdım hadi gel. Gel lan. Gel. Ahlaksız. Al otur toprak kralı. Dur lan bekle. Tahtını hazırlamadık daha. Adam tahtını kırıyor ya.
Al lan al. Gel lan toprak kralı. Gel. Al. Diamondlarla süslersin artık. Şerefsiz. Şerefsiz. Otur da bari kimin olduğunu tanıtayım. Hırsız derim filan derim. Hırsız Barış Öcal diye böyle bir yazı yazarım. Edit yaparım lan. Otur. Seni sırf dinden çıkarmak için nelere talip geldik.
Neyse Cem, kapatıyorum. Bay bay.
Kanka bir tahta otur. Bir tahta otur. Otur lan tahta. Ama la bak. Shift yap. Ee, boş el yok mu? Varmış. Evet arkadaşlar. Bugünkü tuzak videomuzdan bu kadar. Arkadaşlar bu tuzak videosunu bir yerden bularak aldık. Yani özenti demeyin. Lütfen. Özenti demeyin. Ee, bilmeyenler için öğretmiş olduk yani. Kısacası bugünkü bölümümüzden bu kadar. Hoşça kal.